Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Ne alaka diyeceksiniz. Ee, yanımda dünya tatlısı iki insan var. İkisi de olduğu gibi görünüp göründüğü gibi olan insanlar. Ve çok enteresan Amerika hikayeleri var. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yanımda e, Özbilen ve Burcu Gökgöl e, yanımdalar.
Gökgöl.
Kendilerini önce birazcık tanıyalım. Ondan sonra Amerika ve Türkiye üzerine, e, sanat üzerine e, tatlı bir söyleşimiz olacak. Sizi biraz tanıyalım.
Vallahi ben Özbilen Gökgöl, burada Azi diyorlar. İki ülkeli bir adamım.
Hı hı.
Amerika'ya geliş nedenim hiç aklımda yoktu. Babamı kaybettikten sonra altı ay sonra bir uzak akrabamız New York'a getirdi. Hep zaten sanat okumak istiyordum ama maalesef Türkiye'deki eğitim sistemini biliyorsunuz. Şikayet anlamında değil. İstatistiğe girdik. Neyse babamdan sonra e, New York'a bin dokuz yüz seksen beşte geldim ve Welcome to America yaşamaya başladık. yirmi yedi gün sonra e, yanımda kaldığım insanlar artık dediler bir yer bul.
Oh.
O dakika itibariyle biz gece on bir, hiç unutmuyorum. Zaten New York Üniversitesi'ne başlamıştım.
Evet.
Askeri bir torba, elimdeki eşyalarım ve yedi treniyle West Fork, yani New York Üniversitesi'ne yakın bir tren istasyonunda, yani tren istasyonunda yatarak hayatıma başladım. Tabii bu
Hikayenin bu tarafını atlamıştım.
iyiydi bu tarafı. Evet.
Ben de şimdi şu an şaşırdım biraz.
Evet.
Evet.
So, üç buçuk ay benim bir tren istasyonunda yatma olayım oldu. Çünkü o zaman tren istasyonu bir dolardan daha ucuzdu. Ondan ucuz da otel New York'un merkezinde bulamazdın. Neyse ondan sonra orada bir Koreli bir arkadaşla tanıştık. Dedi ki ya New York Üniversitesi pahalı, daha e, hesaplı bir okula git.
Hı.
Ve kendimi Queens College'da buldum. Queens College'da da bir sömestr sonra bir arkadaş geldi. Tabii o zamana kadar hep İngilizce alıyoruz. E, ismi Kurt Ebek. O da A I G'nin e, Şangay Genel Müdürü oldu. Bana dedi ki ya dedi New York Üniversitesi'ne gelsene, New York State Üniversitesi'ne. Orada hem ders alabilirsin hem okuyabilirsin. İlk sene sonunda ders almaya başladım ve burs aldım. İlk defa okula para ödememeye başladık.
Hı hı.
Darkroom asistanı olarak çalıştım.
Hı hı.
Bu arada herkesin tabii gözünü kapayıp utanacağı bir şey yaptık. Ama meslek, mesleklerin arasında da hiçbir e, ayrımcılık yok. E, ben çıplak modelliğe başladım.
Oh.
Çünkü beni çiziyorlardı. Hem para kazanıyorduk hem okulda bedava okuyorduk.
Abi bütün bu ilginç noktaların hepsini atlamışsın ben şu an.
E, anlatamadık yani. Ben senden daha yeni tanıştık.
Evet. <laughs> Evet.
Ve çıplak modellikten sonra bir arkadaş da ya dedi sen dedi güçlü kuvvetli bir adamsın. Gel dedi kulüplerde çalış. Kulübe girdik, onu girdik. Fakat en ilginci üniversiteyi bitirmeme yakın benzin istasyonunda çalışıyorduk.
Hı.
Kaçak tabii. Bir gece bir araba durdu. İçinden bir centilmen dedi ki ya dedi şimdi dedi hani bu self servis oldu çünkü on ikiden sonra full serv full servis yok.
Hı.
Benim arabama dedi benzin doldurur musun? E dolduralım bakalım, kibar bir adam içimizden. Sonra adam para ödemeye içeriye geldi. Dedi ki ya arkadaş dedi sen dedi ne yapıyorsun? Ben dedim resim dersim var. Resim yapıyorum. Allah Allah dedi sen ne kadar renkli bir adamsın. Fakat o arada ben aynı zamanda da sanat tarihi çalışıyorum. Çünkü ben üniversiteyi bitiriyor, bitiriyorum o, o sömestrin sonunda. Ya dedi sanat tarihi dedi bu dedi. Sen dedi öğrenci misin? Evet dedim ya Frank Old ben öğrenciyim.
Hı.
Şu kartımı al dedi. Karta baktım. Long Island Üniversitesi'nde bölüm başkanı e, Frank Old. Hala Long Island Üniversitesi C W Post kampüsünde kendisi e, ders veriyor. Çok sevdiğim bir e, ailem. Yazları normalde yüz on saat çalışıyorduk.
Haftada tabii değil mi?
Haftada.
Evet.
Tabii. Ben benzin istasyonu artı e, çatı yapıyordum. Çatı zifliyordum.
Oo.
Bob Sıdıki diye bir adamın yanında çalışmaya başladım. Yahudi, İranlı.
Hı hı.
Bu arada bir, bir adam geldi. Biz tabii Frank'i unuttuk. Okullara başvurduk. Yale'e başvurdum, kabul edildim. Fakat Yale yirmi küsür bin dolar olduğu için bankamda o kadar param yoktu. Onu geçtik. Sonra şeye başvurdum. New York Institute of, Institute of Technology'ye, Computer Graphics bölümüne.
Evet.
Orada kabul olduk. İyi dedik lan, master'ı da şey yaptık. Green Card yok, atamazlar. Öğrenci statüsü. Biz çalışmaya da devam ederiz. Long Island Üniversitesi'nde Dekan Lynn Curlton. İnşallah bunu seyreder. Çok sevdiğim annemdir. Hala da evinin anahtarı bende.
Seyrediyorsa
Eşim de tanıştı hepsiyle. Kendim onun karşısında buldum. Çok kibar, böyle bir white Anglo-Saxon bir kadın. Kalktı ayağa. Dedi ki, Aziz sen misin? Fame, <laughs> meşhur Aziz. E, ben dedim. Fakat sarılacak sarılma dedi. Ben zifliyim yani. Kusura bakma.
çatıdan geldim.
Yani yer C W, C W Post Long Island'da. Dedi ki Frank seni graduate assistant olarak istiyor. Ben de seni sevdim. Sen graduate asistansın. Sana ayrıca bir iyilik daha yapacağız. yirmi saatte iş veriyoruz.
Oo.
Bedava okul okuyorsun. Seramik departmanın hayırlı olsun. Biz burada graduate assistant olarak çalışıyoruz.
Aa, çok güzel.
Biz bir sene daha orada kaldık. Bir M A daha yaptık. Ondan sonra baktık.
Sanatta para yapmamız lazım. Ve Doktor Goldstein devreye girdi.
Tamam.
Sanat Tarihi Bölüm Başkanı Metropolitan'da Curator, Museum of Modern Art'ta da çalışıyor. Dedi ki parasız sanatçı olunmaz.
Hmm.
Sanattan para kazanmanın yollarına bak. Ve bunun üzerine ben New York'un en prestijli okullarından biri olan Fashion Institute of Technology'ye kabul edildim.
Wow.
yirmi iki öğrenciden biriydim ve Textile Surface Design okudum.
Hı hı.
Ve böylelikle Amerika'da bir sanat eğitimimiz oldu.
E, siz de bir kısaca bir tanıyalım.
Ben Burcu Gökgöl. İşte
Siz galiba aynı zamanda gelmediniz ama değil mi? Daha sonradan.
ben aynı zamanda gelmedim.
Evet.
Özbilen çok önce gelmiş. Ben Özbilen'le iki bin birde evlendiğimde geldim.
Evet. Hı hı.
Ama tabii o da bir soru şey oldu. E, uzun sürdü. Çünkü Özbilen'le evlendiğimizde ben gelemedim.
Evet.
Çerkezköy'de tanıştık. Hakikaten bugüne kadar kahrımızı çekti. Bir sanatçıyla yaşamak kolay değil. İki, evet.
Az önce de dediğim gibi şapkam olsa şimdi size çıkarırdım.
İkizler Burcu. Bu arada güzel bir şey.
Evet.
Kendisi beraber çalıştığım bir e, kız arkadaşımın öğrencisi.
Hı hı.
Oradan da onu söylememiz lazım. Gerçekten tamamen Alman Bauhaus ekolünü yaşatıyor. Datça'nın ufacık bir köyünde Zeynep ve benim eşimi sanata başlattı.
Evet. Hı hı.
Ve uygulamalı sanat tarihi dersleri veriyor köyde.
İstiyordum zaten. İstediğim bir şeydi.
Evet.
Sanat eğitimi aldık.
Böylelikle karı koca sanatçı olduk.
Çok güzel.
Evet.
Sanat kavgalarımız oluyor.
Sonra bir Amerika macerası oldu. Bir de enteresan tarafı siz oradan buraya geldiniz. Burada bir süre kaldınız.
Evet.
Bayağı bir süre kaldınız. Sonra tekrar Türkiye'ye gittiniz. Şimdi tekrar buradasınız. Böyle bir enteresan da bir git gel olmuş.
Evet.
Ee, hayat sizi her tarafa götürüyor.
Hayatımız
Daha doğrusu siz hayatı birçok yere doğru çekmişsiniz anladığım kadarıyla.
çektik. Evet.
Çok ilginç hikayeleriniz var. Şimdi sizin daha çok sanatla ilgili olan özgeçmişinizden dolayı benim de merak ettiğim bazı şeyler vardı. Örneğin e, Amerikalıların sanata bakış açısı.
Amerikalılarda kim olursa olsun iyi kötü bir ilgisi vardır. En basiti görürsünüz, adam bir dövme yaptırır. Yahut da bir poster açar, asar.
Hı hı.
Tabii şimdi Amerikalılar da şöyle, yani büyük şehirlerde yaşayan, yani sanatla ilgilenen insanlarla iç kesimde yaşayanlar arasında çok büyük farklar var.
Evet.
New York'ta bulduğunuz bir insan hakikaten haftada en azından veya iki haftada bir bir Soho'ya gider, sergileri gezer.
Hmm.
E, ayda bir en azından bir Metropolitan Müzesi'ne, bir Museum of Art'a bunlara gider, haberdar olur. Bir kere biliyorsunuz şovlar devamlı değişik.
Evet. E, Amerika'daki sanat eğitimindeki hoca öğrenci ilişkileri üzerinde biraz durmamız gerekirse.
Evet. Çok güzel bir soru sordun. Çünkü ben bunu deneme yanılma usulüyle yaşadım.
Hmm.
Burada size anlattım. Bir benzin istasyonundan bir bölüm başkanı bir dekanla tanıştırır. Dekan seni sorgusuz sualsiz Biliyor. Yani diyor ki bu adam istekli, çalışkan, bu yapmak istiyor, sana destek oluyor.
Evet.
Amerika'da hiçbir öğrenci, öğretmen veyahut da eğitmen arasında açı hiçbir zaman üst alt ilişkisi olmaz. Eşittir. Hatta öğretmen öğrencisi geliştikçe daha çok mutlu olur. Onunla gurur duyar.
Hı hı.
Ya ben böyle bir insan yetiştiririm, mutlu olur. Fakat Türkiye'de belki şimdi bazı hocaları harici ama genelde doksan altıda geldiğimde şunu gördüm.
Tabii.
Öğrencisini çaycı olarak kullanan bir akademisyenin yetiştireceği sanat öğrencisinin nasıl olacağını siz daha iyi biliyorsunuz.
Eğitimin daha iyi olmasından ziyade sadece e, bu az önce bahsettiğiniz durumunda çok büyük bir önemi var diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Şöyle önemi var. Çünkü öğrenci buraya tabii herhangi bir şekilde geliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Yani genelde de tabii maddi durumu iyi olan öğren yani aileler geliyor. Bizim gibi hani gelip de sonradan burada çalışıp da para kazanıp da bu işleri yapmıyorlar.
Hı hı.
Ama burada şunu görüyorlar. Diyorlar ki ya hoca beni kendisi gibi görüyor. O hocayla gidiyor, kahvesini içiyor, yemeğini yiyor, çalışmasını yapıyor.
Evet. Evet.
Öğrenciler bir anda bu kültür şokunu yaşıyorlar. Yani niye benim üniversite, üniversitelerimde, ülkemdeki hocalar böyle değilken buradaki insanlar daha sıcak, daha arkadaş canlısı, daha yapıcı.
Hı hı. Evet.
Amerikalı şunu bilir. Çalıştın mı, hedefin oldu mu, dürüst oldun mu senin yanında yer alır. Hatta bu öğretmen-öğrenci ilişkisine Burcu e, bir örnek verebilir.
Buna çok büyük önem veriyorlar. Doğru.
İngilizce dersi alırken.
Evet, İngilizce dersi alırken benim çalıştığım yerde bir tane hoca vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra tabii tezi için e, İngilizce bilmeyen birisiyle e- eğitim vermek mecburiyetindeydi.
Evet.
Ee, sonra bana İngilizce öğretti. Çalışıyoruz. Ayrıca işte breaklerde, lunch breaklerinde kitaplar getirdi.
Hı hı.
Kitaplarla işte çalışmaya başladık falan. Ondan sonra tezini tamamladı. Ama yani hani ona ne kadar yaradı bilmiyorum. Çünkü kısa bir süreydi. O kadar uzun bir süre değildi.
Buradaki öğrencilerin, sanat öğrencilerinin e, okumak için çalışma alanlarından bahsedelim biraz da. E, ne gibi şeyler yapıyorlar okulda? Çünkü okul ucuz da değil. E, az önce de bahsetmiştiniz. Kaç binlerce dolardan bahsediliyor.
Vallahi Cenk kardeşim, sen de burada yaşıyorsun ve bayağı da bilgilisin. Yani buradaki hayatı bilen adamlardan birisin. Çok güzel de bir soru sordun.
Teşekkür ederim.
Gene bir ikinci güzel soru.
Teşekkür ederim.
Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde de aynı şeyleri öğrencilere anlattım. Oradaki problem şuydu.
Hı hı.
İlk soru, ilk ders, ilk gün. Hocam yoklama yapıyor musunuz? Amerikalı öğrencinin böyle bir soru sormaz. Çünkü Amerikalı öğrenci kredi üzerinden parasını öder. Mesela üç kredi bin beş yüz dolardır. Onu kazanmak zorundadır.
Doğru.
Babası annesi bizim ülkemizde Yani kuş gibi düşün, yavrularını elli yaşına da gelse yavru olarak korumaya çalışıyor.
Hı hı.
Amerika'da böyle bir şey yok. Adam on altı yaşına geldiği zaman çalışmak zorunda.
Evet.
Bunun için adam çalışıp para kazanıp okulu ödediği için okul onun için çok önemli. Birincisi bu.
Evet.
Yani adamın şey şeyi yok, e, zevki, şansı. Yani okula asma, okula gitmeme bilmem ne şansı yok. Bu nedenle bu adamlar para olacak her yerde çalışmak zorunda. Çünkü üniversite daha bitirmemiş.
Doğru.
Ve ne yapıyor? Adam süpermarkette çalışıyor, hamburgercide çalışıyor, temizlik işinde çalışıyor, taksi sürüyor. Hatta ben bir öğrencime Long Island Üniversitesi'nde rastladım.
Hı hı.
Topless barda çalışıyor kız.
Ha.
Çünkü diyor ki en çok parayı burada kazanıyorum.
Evet.
Topless bar deyince de yani aklınıza ahlaksızlık gelmesin. Bu kız sadece orada dansını sergiliyor. Oradaki insanlar ne düşünürse düşünsün, umurunda değil.
Evet.
Ve bu kız gelip bizde ben diyordu çünkü öğrenci bursu almak istemiyorum. Onlar da çok büyük problem.
Onlar evet. Bu bu konuyu aslında ben sizinle bir başka videoda, çünkü bu çok derin ve uzun bir konu.
Evet.
Ee, bunu e, bambaşka bir videoda sizinle bir konuşmak, e, işin derinine inmek isterim. Çok enteresan bir şey ama dedikleriniz çok doğru. Yani ben de örneğin daha on beş on altı yaşımdayken burada bir Çin lokantasında çalışıyordum. Ondan sonra bir kahve standında çalıştım. Ee, üniversite hayatım boyunca, lise hayatım boyunca hep pizza dağıttım. Hani bunlar evet yaşadığımız şeyler burada.
Evet. Bunun bir önemi daha var. Tabanı bilmeden tavanı yönetemezsin. Yani Amerikalı öğrenci tabanı yaşıyor.
Çok doğru. Öğretmenin öğrenciye bakış açısı ve hani yukarıdan bakmaması noktasına geldi şu an dediğiniz. Ee, sanırım alttan başlamak ve bütün bunları yaşamış olmak, yukarıya çıktığınızda bunların farkında olduğunuz için sizden aşağıdakilere hani farklı bir hani şey yapmamanız, değil mi?
Bravo. Hayatı öğrenip bir insana küçük bakmanın çok aptallık olduğunu.
Evet. Bu e, okul kredilerinin geri dönüşünde çekilen zorluklar, e, şu, şu an benim mesela birçok arkadaşım var. Kredi alıp da okulunu bitirmiş ve şu an yüz binlerce dolar borçları var ve her ay sadece onun faizini ödüyorlar.
Vallahi Burcu dedi. Çok üzücü. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet, evet.
Bu şunu gösteriyor. Zengin ailelerin çocukları Harvard, Columbia, Princeton'a gidebilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunlar yüz binlerce dolar yıllık.
Evet.
Yani bir, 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 evet yani, evet.
Abi, evet, onu da söylemeden geçmeyeyim. Yıllık, toplam dört yıllık şeyinden bahsetmiyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir adamın Harvard, Columbia, Princeton gibi bir yerde okuması için, Yale'de okuması için İşte kalması, yemesi, içmesi şu yüz yüz elli bin lira arası. Yani altı yüz ile dört yüz bin dolar bir öğrencinin üniversiteyi bitirmesi.
Evet. Evet.
E bunu herkes yapamıyor. Ama e şimdi bu insanlarda çünkü çalışmanın vermiş olduğu o zekayı, yani para kazanma zorluğunu gördüğü için buna shortcut'lar, yani kısa yollarla biz az para ödeyerek bunları nasıl yapabiliriz şekline giriyor.
Enteresan.
Ama bunu anlatacağım ama şeyi söyleyeyim, evet.
Evet. Tabii.
Bu öğrenciler normal bir tipik Amerikalı bir öğrencinin bir üniversite maliyeti yüz elli ile iki yüz bin dolar. Orta halli bir üniversitenin.
yüz elli iki yüz bin dolar.
iki yüz bin dolar.
Evet.
Yani düşünün, e, dört seneyi bitirdin, yüz elli bin dolar borcum var.
Çok doğru bir tespit.
Yani bir kelepçe boynuna takılmış durumda. Bunu tabii maaş çekinden kesilecek, ödeyeceksin. Tabii ki bu zor. Ama benim şöyle bir tavsiyem var ki izin verirseniz, çünkü konunun şeyi.
Tabii tabii. Tabii.
E, bence öğrenci şöyle bir plan yapmalı. Bunu Türkiye'den gelecek öğrencilere de tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Eğitimin en önemli noktası master ve master sonrasıdır. Yani hangi üniversitede okuduğunuz o kadar önemli değil. Ama önemli olan grade point average, yani ortalamanızı Amerika'daki biliyorsun en yüksek dört, üç buçuk ve üstü yapmanız lazım.
Hı hı. Evet.
Ki iyi bir okula kabul edilebilmeniz için.
Evet.
Şimdi şöyle bir tecrübe, çünkü bunu biz de yaşadık ve ben bunu diğer özellikle Türkiye'den gelecek arkadaşlarımız için, çünkü biliyorsunuz bir dolar yedi lira, Amerikalıların izlediği bir yol şu.
Hı hı. Evet.
Önce adam lise, lise notlarını iyi yapıyor. O o kadar önemli değil ama önemli. Geliyor community college'lardan, yani bizim e ne diyorsunuz ona Türkiye'de? İki senelik.
Çok enteresan, zaten bir sonraki şeyim de buydu. Oraya değindiğiniz çok güzel oldu. İki senelik yüksek okul, ona bakmam gerekiyordu. Çünkü Türkiye'deki o konsepte pek ben de aşina değilim.
Herhalde iki senelik e, okul diyorlar ona.
Ee, lise ile üniversite arasındaki o iki senelik, ama o iki seneyi okuduğunuz zaman üniversiteye geçtiğinizde yine dört sene okumuyorsunuz. Bu sefer iki seneye düşüyor ama o geçiş şey oluyor.
Aynen. Şöyle diyebiliriz. İki senelik geçiş üniversiteleri diyelim.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Bu arada bir noktayı daha hatırlat söyleyeceğim.
Tabii.
Üniversite, bir okulun neden üniversite olduğu, neden çağrıldığını söyleyeceğim.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bu iki senelik e, community college'lar, yani iki senelik e, yüksek okullar, bir kere eğer o eyalette altı ay veya fazla kalırsan o eyaletin residence oluyorsun. Yani artık bu eyaletin malı oluyorsun.
Hı hı.
Yani burası maalesef elli ayrı ülke gibi.
Evet. <laughs>
Şimdi onu hakkı kazandığın zaman sana okul e, burada mesela altı yüz yedi yüz dolar bir sömestr.
Evet.
Çocuk ne yapıyor? Geliyor.
İki sene burada en yüksek noktaları, puanlarını alıyor. Bunu alırken de şöyle, Amerika'da biliyorsunuz kredi sistemi vardır. yüz otuz kredidir bir üniversiteyi bitirmek.
Hı hı.
Bunun altmış kredisi efendim şeydir, e, branş dışıdır. E, diğer kalanı da branşınla ilgilidir.
Hı hı.
Size tavsiyem ilk geldiğinizde hiçbir şey düşünmeyin, bir şeye de karar vermeyin. Gelin istediğiniz dersi alın. İlk iki sene istediğiniz dersleri alın. Ama notlarınız yüksek olsun. Sonradan siz yüksek notla iki sene bitmeden bir üniversiteye transferinizi yapacaksınız. Böylelikle iki sene elli elli yüz bin dolar ödeyeceğinize iki seneyi dört beş bin dolarla bitirmiş oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi üniversite, evet.
Bu çok güzel bir tavsiye. Çok çok güzel bir yere değindiniz yani.
Ha, üniversitede şu, üniversite içinde her bölümü olan okul demektir. Bu çok önemli.
Az önceki noktanız.
Ya, iki, Amerika'da okula gidecekseniz de hiç kendinizi kandırmayın.
Evet. Evet.
Bir şeyin merkezine gitmeniz lazım. Ben Amerika'da eğitim aldım demek, bu şuna benziyor. Türkiye'de nasıl Boğaziçi, ODTÜ, İstanbul Teknik Üniversitesi varsa, bunlar da nerede kardeşim?
Evet.
İstanbul'da, Ankara'da.
Evet.
Siz de New York, yüzde sekseni New York'u seçmek zorunda. Yüzde on beşi de Kaliforniya'yı, yüzde beşi de eh işte bazı okullar. Eğer sanat okumak istiyorsanız, design okumak istiyorsanız. Çünkü neden? Siz New York'ta yaşadığınız zaman hem sanat eğitimi alıyorsunuz, hem de şehrin sanat eğitimini alıyorsunuz.
Evet.
Müzesine gidiyorsunuz. O sanatçıların yaşadığı alanda nefes alıyorsunuz.
Evet.
Sergilerine gidiyorsunuz. Bizi, benim size tavsiyem gerçekten iyi, ciddi bir sanat öğretmeni, profesör veyahut da sanatçı, designer, iç mimar olmak istiyorsanız seçeceğiniz yer Amerika'da tek bir yer, yüzde seksen, hatta biraz daha yukarı çıkarayım yüzde seksen beş, bence New York olmalı. Çünkü New York is not America, America is not New York. Yani bu çok önemli bir nokta.
Bu, bu evet, ben de onu yani New York'ta hiç yaşamadım. Birkaç kere gittim. Bu dediğinizi kesinlikle kesinlikle onaylıyorum.
Tavsiye ederim.
New York kesinlikle Amerika'nın geri kalanından çok çok farklı bir dünya. Tabii.
Bir de bir de Amerika'da öğrendiğim bir şey. Yani Hollywood nasıl her şeyi satıyor?
Hı hı.
Hakikaten sanatçı olarak kendini iyi satman lazım. Bunun için de şunları yapman lazım. Bir, üniversiteye girdin. Yeri temizleyen adamla da iyi olacaksın. Çünkü yarın senin canvas'ını gidip iyi bir yerde saklar.
Evet. Evet.
Ee, oradaki sekreterle, sekreterler en önemli noktadır.
Harika bir nokta bu.
Bölüm sekreterleri. Sekreterlerle iyi olursan senden hocaların arasını iyi yapar. Sana bilgiler verir, seni önerir. Hocalarınızı arkadaş olarak görün. Tuvalete dahi gitse peşinden koşun. Sorunuz olduğu zaman sorun. Şöyle düşünün. Türkiye gibi değil. O adam para kazanıyor. O sana bilgi vermek zorunda.
Hı hı.
Ve sen onunla ilgilenirsen o adam zaten zevk alır. Adamlar bunu zevk alarak yapıyor.
Evet.
Aradaki fark bu.
Şimdi ne zaman döneceksiniz bilmiyorum ama sizi dönmeden önce bir daha yakalamak istiyorum. Çünkü e, videonun başında da dediğim gibi çok enteresan bir hikayeniz var. Biraz daha bu hani hikayeyi girmek, anlatmak isterim bir, bir sonraki videomuzda ve e, sadece sanat e, ve eğitim üzerine e, sıkı bir tecrübeniz yok. Bunun dışında emlak üzerine, ekonomi üzerine e, bu evet yani e, enteresan hem hani dediğim gibi gitmişsiniz, buraya geçmişsiniz, buradan oraya göçmüşsünüz.
E yaşam burada yaşadık yani. Yaşadık.
E, yani bunun getirdiği birçok hikaye, birçok tecrübe var. E, bunlardan ne kadar çok faydalanabilirsek, ben de dahil, e, ben çok sevinirim açıkçası.
Tabii tabii yani şöyle.
E, o yüzden bir daha isterim hani sizi gitmeden yakalamak.
Mutlaka.
E, tanıştığımızda zaten çok sevindim. Gitmeden bir daha yakalamak isterim. Türkiye'ye de biz de gelirsek eşimle beraber orada da sevinirim, çok sevinirim.
Biz de sizi bekleriz.
Ee, emlak üzerine, ekonomi üzerine, Amerika'daki genel yaşam üzerine bunları da hani sizin tecrübelerinizden e, duymak, öğrenmek eminim çok isteyen olacaktır. Dediğim gibi ben de dahil.
Şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani benim Facebook şeyimi verdim.
Tabii.
Öğrenciler bana yazabilir.
Hı hı.
Yani arkadaşlık isteyebilir. Ondan sonra elimizden gelen her şeyi yaparız. Bu arada bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Çok önemli bir konuyla uğraşıyorsun. İlk defa Amerika'da senin gibi bir insana rastladım.
Teşekkür ederim.
Çünkü burada genelde insanlar arabasından evinden bahsediyor biliyorsun bizim Türklere. Ama sen burada çok önemli bir iş yapıyorsun. Ve yani şu programda tabii biz artık bu işin içindeyiz ama beni çok rahat hissettirdin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ve çok önemli noktaları, bilgileri taşıyorsun. Yani senle uzun süreler bence e, beraber bir şeyler yapmamız lazım diye hissediyorum. Her zaman, her zaman bizim projelerimize de katılabilirsin.
Ben çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
E, zaten Ertuğrul Karslıoğlu belgesel yönetmeni, beraber çalışıyoruz. E, senin gibi insanlara da ihtiyacımız var. Yani sadece bizi bilgili diyorsun ama sen bak geliyorsun, e, bizleri de böyle e, cımbızla çekiyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Çok sevinirim. Estağfurullah.
E, yani elimizden geldiği kadar insanlara bir bilgi verebilirsek bu bizim görevimiz.
Çok sevinirim. Ben de bunun bir parçası olmaktan çok mutluluk duyarım.
İyi ki tanıdık seni yani.
Aynen, karşılıklı. Kesinlikle karşılıklı.
Aynen, evet. Evet.
O zaman buradan e, Ertuğrul hocamıza da selamlar gönderelim.
Evet, Ertuğrul abi bu adamı tanıman lazım. Ve belgesellere şu anda ya, yani Strotenika projesine de hatta alabiliriz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü önemli bir adam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinize şimdilik iyi
İyi günler.
İyi günler.
günler.